Merhaba sevgili ikinci sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere geometrik şekiller ve cisimler konusunda değerlendirme soruları çözeceğim, anlatacağım. Hemen başlayalım isterseniz birinci sorudan. Aşağıda boş bırakılan yerleri üstündeki şekle uygun olarak doldurunuz diyor. Şimdi buradaki şeklimiz bakın üç tane kenarı ve üç tane köşesi var. Ve bunun ismi neydi? Üçgen diyorduk. Köşe sayısı evet üç tane bakın. Köşelerini işaretleyelim. üç tane. Kenarlarda köşeler arasındaki şu doğru parçalarına kenar diyorduk. Ve üç tane kenarı var. Diğer şeklimiz bakın bütün kenarları eşit. Biz buna ne diyorduk? Kare diyorduk. Ve köşe sayısı dört tane köşe var. Hemen şöyle yazalım. Kenar sayısı da dört tane. Diğer şeklimiz buna da dikdörtgen diyorduk. Dikdörtgenin özelliği neydi? İki tane kenarı kısa kenar, iki tanesi uzun kenardı. Bütün kenarlar eşit uzunlukta değil, kare gibi. Ve şu iki tane kenar kısa olanlar birbiriyle aynı. Şu uzun olanlar da birbiriyle aynı uzunlukta. Peki kaç tane köşe var? dört tane. Kenar sayısı da dört. Bu şekilde doldurmuş oldum. İkinci sorumda bir resim var. Aşağıdaki resmi inceleyerek boşlukları doldurunuz diyor. Şimdi nokta nokta tane üçgensel bölge var. Bakın bir, iki ve üç tane. üç tane üçgensel bölge. Bir de şunu söylemek istiyorum. Üçgensel bölge ile üçgen arasında ne fark vardı? Üçgensel bölge dediğimizde içinin boyalı olduğunu ve dolu olduğunu anlıyoruz. Sadece üçgen deseydik içi boş olurdu değil mi? Mesela karesel bölge dediğimizde bu şekilde anlıyoruz. Sadece kenarındaki çizgiler olsa, içi boş olsa ona da kare diyorduk. Bunların arasındaki farkı da söylemiş olalım. Devam edelim. Nokta nokta tane karesel bölge var. Bakın iki tane karesel bölge var. Yazalım. Nokta nokta tane daire var. Bir tane var. Nokta nokta tane dikdörtgensel bölge var. Bir tane burada var. Bir de şu büyük dikdörtgensel bölge var. Yani iki tane dikdörtgensel bölge diyoruz. Bu şekilde doldurmuş olduk. Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda geometrik cisimler var. Şimdi geometrik şekille geometrik cisim arasında ne fark var? Onu da söyleyelim. Geometrik cisim demek içine bir şeyler koyabildiğimiz nesneler, varlıklar demek. Yani mesela şunun kapağını açıp içine, kutunun içine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Ya da bunun içine bir şeyler koyabiliyorsunuz, değil mi? Bunlara e, geometrik cisimler diyoruz. Prizmalar diyoruz yani. Peki ilk cismimiz nedir? Küp diyoruz. Peki neden küp diyoruz? Bütün yüzeyleri aynı, birbiriyle eşit olduğu için biz buna küp diyoruz ve şöyle eşleştirelim. İkinci resmimizde silindir var. Silindir nerede? Şurada en sonda, buraya götürelim.
Üçüncü cismimiz dikdörtgen prizma diyoruz. Her tarafı dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Bu yüzden dikdörtgen prizma diyoruz. Şöyle eşleştirelim. Üçgen prizma değil mi? Neden üçgen prizma diyoruz? Çünkü bakın iki tane üçgensel bölgesi var. O yüzden üçgen prizma ismi verilmiş. Buna da kare prizma diyoruz. Neden kare prizma diyoruz? Çünkü iki tane yüzeyi karesel bölgeden oluşuyor. Diğer yüzeyler dikdörtgensel bölgeden oluşuyor. O yüzden bu isim verilmiş. Kare prizma ismi verilmiş. Peki bununla dikdörtgen prizma arasındaki ne fark var? Onu da söylemiş olalım. Bunda yani kare prizmada iki tane karesel bölge var. Diğer yerler dikdörtgen. Ama dikdörtgen prizmada her yeri dikdörtgensel bölge. Hiç kare yok bunda. O yüzden dikdörtgen prizma deniyor. Küpte ise her yeri karesel bölge. Hiç dikdörtgen olmadığı için buna da küp denmiş. Bu şekilde isimlendirilmiş ve aralarındaki farkı da böylece anlatmış oldum. Dördüncü soru. Aşağıdaki geometrik şekillerin adını, ayrıt, köşe ve yüzey sayısı gibi özellikleri noktalı yerlere yazınız. Şimdi buradaki ifade yanlış olmuştu. Geometrik şekiller değil, geometrik cisimlerin demeliydim. Dikkat etmemişim. Evet, geometrik cisimler doğru oldu şimdi. Birinci şeklimizin adı küp. Şimdi peki ayrıt kaç tane var? Ayrıt küpümüzde on iki tane var. Ama öğretmenim ayrıt ne demekti ben unuttum derseniz şöyle, şu köşeler arasındaki şu doğru parçalarına biz ayrıt diyorduk. Bakın dört tane çizdim ben. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E, öğretmenim diğerleri nerede? Diğerleri de tabii ben burası görünmüyor ya. İçini çizeyim şöyle size göstereyim. on, on bir ve on iki. İşte bu şekilde. Demek ki on iki tane ayrıt var. Yüzey altı tane yüzeyi var küpün. Köşe sekiz köşesi var. bir, iki, üç, dört. dört de altta var. sekiz köşe. Geldik diğer şeklimize. Neydi bunda da? Dikdörtgen prizmaydı. Dikdörtgen prizma. Yani bütün her yeri dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Ayrıt yine bunda da on iki tane ayrıt var. Yüzey altı tane yüzeyi var. Köşede sekiz tane köşesi var. Diğer şeklimizin adı silindir diyorduk. Peki ayrıt var mı? Yok. Silindirde ayrıt yoktur. Öğretmenim şunlar ayrıt galiba diye aklınıza gelebilir de değil. Çünkü silindirin yüzeyi biliyorsunuz eğri bir yüzey. Ayrıt olması için iki köşe arasında düz bir çizgi, düz, düz bir doğru parçası olması gerekiyor. Burası eğri bir yüzey olduğu için bunlar bir ayrıt değil. Yani resimde öyle olduğuna bakmayın. Yüzey kaç tane? Yüzey bir e, üstte daire var, bir de altta daire var. iki. Bir de yan yüzeyi var. üç tane yüzeyi var silindirin. Köşe var mı? Yok. Köşede sıfır. Diğer şeklimizin adı neydi? Üçgen prizmaydı. Üçgen prizma.
Ayrıt bakıyorum üç, üç de aşağıda altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ayrıt var. Yüzey beş tane yüzeyi var. Köşe bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de köşe var. Bu şekilde doldurmuş olduk. Şimdi biraz da seçenekli yani şıklı sorulardan yapalım. Beşinci soru. Aşağıdaki şekillerden hangisi çemberdir diyor. Kolay bir soruymuş. B şıkkındaki şeklimiz çember. Bu üçgen, bu da dikdörtgen zaten. altı. Aşağıdaki şekillerden hangisi karesel bölgedir diyor. Evet, bütün kenarları eşit ve içi boyalı. İçi boyalı olduğu için karesel bölge diyoruz. C şıkkı oluyor. İçi boş olsaydı sadece kare derdik. Geldik yedinci soruya. Aşağıdaki şekillerden hangisi dikdörtgen prizmanın bir yüzüdür? Şimdi dikdörtgen prizmada hiç üçgen yok. Çember de yok. Dikdörtgen prizmanın her yeri dikdörtgensel bölgelerden oluşuyordu. Ve cevap C şıkkı olur o zaman. sekize bakalım. Aşağıdaki şekillerden hangisi silindire benzer? Yani hangisi silindirdir? Evet, cevabı eminim sizler bulmuşsunuzdur kolayca. Cevap A şıkkı. A şıkkındaki cisim silindir. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki şekillerden hangisinin ayrıtı ve köşesi yoktur diyor. Şimdi küpün ayrıtları ve köşeleri var. Üçgen prizmanın da aynı şekilde. Ama silindirin ayrıtı ve köşesi yoktu. Ee, cevap C şıkkı oldu. on. Dünyamız hangi geometrik cisme benzer? Küp, küre ve çember var. Doğru cevap küre olacak. Küreye benzer. Ve cevap B şıkkı. on bir. Aşağıdaki resim hangi geometrik cisme aittir diyor. Evet, bakın üçgensel bölgeleri olduğuna göre demek ki bu e, cisim üçgen prizma. Küpte hiç üçgensel bölge yoktu. Silindirde de yoktu zaten. Cevap B şıkkı oldu. Diğer on ikinci soruya bir bakalım. Bütün yüzeylerim dikdörtgensel bölgedir. altı yüzeyim, sekiz köşem, on iki ayrıtım vardır. Bilin bakalım ben kimim diyor. Bütün yüzeylerim dikdörtgensel bölgedir deyince hemen zaten anlamışsınızdır. Buna dikdörtgenler prizması denir. Dikdörtgen prizma da denir. Kare prizma olmaz çünkü kare prizmanın iki tane yüzeyi karesel bölgeydi. Dikdörtgen değil. Dikdörtgen prizma bunun adı ve bu şekilde cevabı işaretledik. on üç. beş yüzü yani beş tane yüzeyi olan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Küre, küp ve üçgen prizma. Hatırlarsanız üçgen prizmanın beş tane yüzeyi vardı. iki tane üçgensel bölge, üç tane de dikdörtgensel bölgeden oluşuyordu. Cevap C şıkkı oldu. Evet, son iki sorumuzu da yapalım.
Üst ve taban yüzeylerim karesel bölge. Yan yüzeylerim dikdörtgensel bölgedir. altı yüzeyim, sekiz köşem, on iki ayrıtım vardır. Bilin bakalım ben kimim diyor. Ne demişti? Üst ve taban yüzeylerim karesel bölge. Yani şu üst kısmı ve iç kısmı, yani alt kısmı. Onu da ben çizeyim şöyle. Sizler de görmüş olursunuz. İçinde görelim. Evet. Üst ve alt kısım, yani şurası, şu iki, iki kısım karesel bölge. E, iki tane karesel bölgesi olduğu için biz buna ne diyorduk? Kare prizma diyorduk. Diğer taraflar dikdörtgensel bölgeydi ama cevabımız A şıkkı oldu. Kare prizma. on beş. Aşağıda verilen geometrik cisimlerden hangisinin dairesel yüzü vardır diyor. Küpte hiç daire yok. Kürede de yok. Ama konide var. Koni nasıldı? Şöyleydi. Doğum günü şapkasına benziyor ya da dondurma külahına benziyor. Şöyle. Bakın şu alt kısmı daireden oluşuyordu. Dairesel bölgeydi. O yüzden cevabımız B şıkkı koni olacak. Bu son sorumuzdu sevgili öğrenciler. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.